Hatay'da çekici ile çarpışan kamyonun karşı şeride geçip on bir araca çarparak durabildiği kazada on iki kişi öldü, otuz bir kişi yaralandı. İskenderun Antakya Karayolu'nda sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen otuz dört D F altı bin yedi yüz doksan sekiz plakalı kamyon, Topboğazı mevkiinde bir çekici ile çarpıştı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği kamyon, karşı şeride geçerek yol kenarında asker uğurlama töreni için bekleyen dokuz otomobil ve iki minibüse çarptı. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda jandarma, itfaiye ve ambulans sevk edildi.
Patlama var, patlama. İçinde yananlar var şu anda. İçinde şu anda yananlar var.